Herkese merhaba arkadaşlar. Fatma Kılıç YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere renkleriyle uyumlu, sıralı, harika bir iğne oyası modeli yapımı anlatacağım. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Modelin yapılışına geçelim. Ben zürafasını çekmiştim. Şimdi zürafamıza bir düğüm atıyoruz. Bir zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içine geçiş yaparak buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Şöyle. Yandaki zürafamıza batıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu ara modelimiz olacak. Boş zürafa yaptım. İçine geçiş yaptım tekrar. Aynı şekilde küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar içine batıyorum. Ve pırpır yapıyorum. Bu şekilde bir tane daha yapayım. Aynı şekilde boş zürafa yaptım. İçine geçiş yaptım. Düğümümü attım. Ve küçük pırpır yapıyorum yine. Boş zürafamın içine batarak düğüm atıyorum. Bu şekilde. <clears throat> Şimdi bir tane boş zürafa atladım.
Böyle yuva yapacağız şimdi. İçine batarak karşıya geçiş yapıyorum. Buraya büyük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Pırpırımın içine batarak yukarıya çıkıyorum ve buraya bir düğüm atıyorum ve aşağıya iniyorum. Burayı biraz sıkıştırıyorum, çok büyük olmasın. Bu şekilde. Yanına aynı şekilde bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımı ayarladım ve düğümümü sıktım. Pırpırımın içine batarak yukarıya geçiş yapıyorum. Yine aşağıya iniyorum. Ayarlıyorum ve sıkıyorum. Yandaki boş zürafamın içine geçiş yapıyorum. Ara modelimiz aynı. Zürafa yapıyorum. İçine geçiş yapıyorum ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Aşağıya indim. Zürafasını yaptım. İçine batıp düğüm attım. Pırpırımı yapıyorum. Bu ara modelimiz.
Ben ara modeli biraz az yapacağım. Siz dilediğiniz gibi yaparsınız. Pırpırımı yaptım ve aşağıya ineceğim. <clears throat> Aşağıya indim. Bunu da yapayım. Zürafamı yapıyorum. Ve boş zürafama geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Bir zürafa atlayıp geçiş yaptım. Sonra geçiş yaptığım yerden içine batarak diğer karşı tarafa <laughs> geçiş yaptım. Evet arkadaşlar, ben ipimi değiştirip geldim. Takıp geldim. Bitmişti ipim. Şimdi yuvamızın içine büyük bir pırpır yapıyoruz yine. Pırpırımızın içine iğnemizi geçiriyoruz. Yukarıya çıkıp buraya bir düğüm atıyoruz. Böyle. Aşağıya iniyoruz şimdi. Aynı tekrar yine buraya bir pırpır yapıyorum. Büyük bir pırpır yapıyorum. Sıkmadan önce ipimi ayarlıyorum. Yine aynı pırpırımın içine geçiş yaparak buraya bir düğüm atıyorum.
Tekrar aşağıya iniyorum. Yani çok basit bir model ama çok güzel çıtı pıtı bir model. Yeni yapanlar için de çok kolay bir model. Boş zürafama geçiş yaptım. Şimdi ara modelimi yapıyorum. Zürafamı yaptım. İçine tam ortada düğümümü atıyorum. Şu tarafa, yani en dibe kadar gelmiyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Şimdi aşağıya iniyorum. Şurayı biraz bombeli bırakın. Zürafamı yaptım. Tam ortada zürafamın ortasına düğüm atıyorum. Şu şekilde. Ve buraya yine küçük bir pırpır yapıyorum. Zürafamı yaptım. Burayı hızlı geçeyim. Videom fazla uzamasın. Pırpırımı yapıyorum. Bir tane daha yapayım. Zürafamın içine geçiş yaptım. Ve pırpırımı yapıyorum. Ben dediğim gibi ara modelini sık tuttum ki videom fazla uzamasın diye. Ama siz ayarlayabilirsiniz nasıl isterseniz. Daha mı sık olsun, daha mı geniş olsun diye onu da siz ayarlarsınız. Yine bir tane zürafamı boş bırakıp diğer zürafama geçiş yaptım. Sonra yuvamın içine batıp geçişi karşıya geçtim. Tekrar buraya büyük bir pırpır yapacağım. İçine batıp yukarıya geçiyorum. Aşağıya iniyorum. Şöyle ayarlıyorum.
Bir tane daha yapıyorum. Aşağıya iniyorum yine. Büyük oldu biraz. Ayarlıyorum ve sıkıyorum düğümümü. Yandaki boş zürafamın içine geçiş yapıyorum. Ben şimdi <clears throat> buraya da 2-3 tane yapayım ara modelden. Sonra üst sırasına geçelim. Evet arkadaşlar, üst modelimize, sıramıza başlayalım. İpimi şu yaptığım pırpırın içinden iğnemi geçiriyorum. Buraya bir düğüm atıyorum. Buraya bir düğüm attım. Şimdi buradaki pırpırın içine batarak buraya bir düğüm atıyorum. Şöyle şu büyüklükte bir zürafa yaptım. Şimdi içine geçiş yaparak karşıya geçiyorum. İçine batarak karşıya geçiyorum. Geçtim. Şöyle göstereyim. Şimdi bu yuvamızın içine yuvamız dolana kadar pırpır yapıyoruz. Küçük pırpırlar yapıyoruz. Şöyle ayarlayalım. Sonra pırpırımızı sıkıştıralım. Bu yuvamız dolana kadar pırpır yapıyoruz. Şöyle Çok eski bir model bu. Ben çeyizime yapmıştım bu modelden. Ama hala yapılıyor, seviliyor. Son pırpırlarımı yapıyorum. Doluyor yuvam. Yuvanızı çok büyük yapmayın. 3, 6, 7 tane oldu. Böyle. Makasımla keseyim ipimi. Şuradakini de keseyim. Diğer ipimi alayım. Şimdi diğerine yapıyorum. Aynı pırpırımın içine düğümümü atıyorum. Diğer pırpırımın içine geçiş yapıyorum. Şöyle şu büyüklükte yuvamın içinden iğnemi geçirerek karşıya geçiyorum ve düğüm atıyorum. Aynı şekilde buraya da pırpır yapıyoruz. Şu ipimi kısaltayım. Şöyle ayarlıyorum. Sonra düğümümü sıkıyorum. Tekrar ayarlıyorum. Düğümümü sıktım.
Daha büyük zürafanızı yapıp daha yani pırpırlarınızın fazla olmasını istiyorsanız daha büyük bir yuva yapın. 6, 7.sini yapıyorum, sonuncusunu. Şöyle ayarlıyorum iğnemle ve düğümümü sıkıyorum. Bu da böyle bitmiş oldu. İpimi keseyim. Ben diğerlerini de yapıp geleyim, videom çok uzamasın. Arkadaşlar ben modelimin tamamını yapıp geldim. Çok hoş ve güzel bir iğne oyası modeli oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Aşağıdan kanalıma ücretsiz abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.